Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hemen oynuyoruz. Başladım. Arkadaşlar şimdi beni göremiyor olabilirsiniz. Başladım arkadaşlar da siz görmüyorsunuz ya. Şimdi azıcık görebiliyor olabilirsiniz. Telefon azıcık ıslak da oynayamıyorum. Ya. Telefon azıcık ıslak ya, oynayamıyorum ki. Arkadaşlar oynayamıyorum. Gel lan gel gel. Gel. Among Us. Oh, zor oldu. Gel gel. Gösterin. Kaç yıldızı? Bir dakika. Neyse. Bizde Amber var. Çok iyi. Gel gel. Gel koçum. Selam. Iıı. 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 Ağlayacağım ya. Allah. Hiç fark etmez. Tora'yı seçiyoruz. Başka kıyafet var mı lan bu Tara'nın? Hiç fark etmez. Dönse de devran hiç fark etmez. Yansa da mahalle, düşse de devran. Hiç fark etmez. Arkadaşlar bakın şimdi. Adamı vuracağım. Hiç fark etmez. Dönse de devran.